The Day Before oyununun geliştiricisi Fntastic, oyunun başarısızlığını dış faktörlere atfetmekte ve bunun yayımlanmasındaki kötü eleştiriler ve nefret kampanyası sonucu olduğunu iddia etmekte. Bu konu oyunun geliştiricileri tarafından ortaya atıldı ve çeşitli kaynaklarca ele alındı. Steam üzerinde en çok istek listesine eklenen oyunlardan biri olan The Day Before'un hikayesi geçen yıl, yanıltıcı pazarlamadan ve Steam üzerindeki aşırı olumsuz incelemelerden sonra 4 gün süren erken erişim lansmanının ardından kapılarını kapattığında sona ermiş gibi görünmüştü. Ancak oyunun geliştiricilerine göre, oyunun başarısızlığının arkasındaki belirli nedenin blog yazarları tarafından idare edilen bir nefret kampanyası olduğunu iddia ediyorlar. Oyunun sunucuları resmi olarak 22 Ocak'ta çevrim dışı hale geldi ama Fntastic hikayenin burada bitmediğini düşünüyor. Yeni yayımlanan sosyal medya gönderisinde oyunun Steam incelemelerinin büyük bir kısmının olumsuzluğu, oyunun piyasadan çekilmesi ve finansal olarak başarısız olması konusundaki suçlamaları reddediyor. Ayrıca oyuncuların ve yatırımcıların yanıltıldığına dair iddiaları ve eski çalışanlar tarafından yapılan eleştirileri de ele alıyorlar. Geliştirici, kullanılan pazarlama materyallerindeki içeriğin oyun içinde gerçekleştirildiğini ve sadece birkaç küçük özelliğin hata yüzünden devre dışı bırakıldığını ancak tam sürümde bunun düzeltileceğini savunuyor. Fntastic'in iddiaları, özellikle stüdyonun bir önceki ay kapatılacağını açıklamasının ardından oyun topluluğu ve yatırımcılardan büyük ölçüde olumsuz tepkiler aldı. Bazı kullanıcılar, şirketin oyunu yayınladıktan günler sonra kapatmayı planladığını ve bunun Steam erken erişim hizmet şartlarına aykırı olabileceğini savunuyor. Fntastic, kendilerine destek verenlere teşekkür ederken, vazgeçmemelerini ve çalışmaya devam etmelerini rica ederek sözlerini sonlandırdı. Ayrıca stüdyonun kapatıldığını kamuoyuna duyurmasına rağmen bundan sonra ne olacak konusunda hiçbir detaylı bilgi verilmedi.